yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan geldi. Kutlayalım bayramı. Atatürk'ten armağan, tek çocuk bayramı. Canımız sıkılsa da önem verelim sağlığa. Uyalım biz yasağa, çıkmayalım sokağa. Bayrakları alalım, balkonlara asalım. Bu yıl yirmi üç Nisan'da evimizde kalalım. Temiz hava, bol gıda. Her şey var yurdumda. Virüsler kaybolunca koşarız biz okula.
Yüz yıl önce yandı bu sönmeyen meşale. Çok teşekkür borçluyuz Gazi Mustafa Kemal'e.
Korkma diyerek başladı Mehmet Akif sözlerine. Yurdunu alçakları uğratma sakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Uğratır mı alçakları yurduna? Yükledi ağır mermiyi sırtına. Seyit Onbaşı'yı hatırla. Uğrattı zalimi bozguna.
Meydan meydan gezip, hem konuşup hem yazıp, milli ruhu şahlandıran kadın unutulur mu Halide Edip? Ama o günler zor ve acı, geçmeyecek bu sancı. Cepheye mermi taşı, Kastamonulu Şerife Bacı.
Tüm yurtta başladı mücadele. Toprağı vermez kimseye. Ege'de kuşandı silahını, kahraman gövdesi makbule.
Yaşasın yirmi üç Nisan!
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu, yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
Bugünleri gösteren, yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk, çalış, övün, güven.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.
Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır.
Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım.
İzmir benim, Van benim. Şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Düşmanlar sardı yurdu. Atatürk önder oldu. Bir oldu bütün millet, Millet Meclisi'ni kurdu.
Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım.
Türk dünyada bir tektir. Milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.
Ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu.
Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü hak eden. Atatürk andımız en kutlu sancak.
Şu mini mini tombul yanaklı yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Coşsun gönlünüzdeki Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var. Her yerden geliyor Nisan kokusu.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan,
Hep neşeyle doluyor insan.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım tenine, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz, dökülen kanlarımız sonra herhal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Kiminin saçı sarı, kiminin saçı siyah. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuzda koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Nasıl coşmaz insan? Bugün yirmi üç Nisan. Koşun çocuklar koşun. Mutluluğa, heyecana koşun. Bugün bizim bayramımız. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan.
yirmi üç Nisan günü. Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti. Yaşasın yirmi üç Nisan!
Öğrencinin sesi, bizim evin penceresi. Evde kalıyorum, resim yapıyorum, pencereme asıyorum.
Dünya çocukları, tutuşalım el ele. Barış, sevgi ve dostluk çok büyüsün bizimle.
Şanlı yirmi üç Nisan. Egemenlik dedik, çıktık yola, alanlara, yurtlara, sokaklara. Hepimiz bir olduk, coştuk o gün, çalıştık, övündük, aydınlandık her gün. Biz kocaman bir Türklük iken düşmandan korkmadık, yılmadık. Bu asil milletin bağrında aydındık, güvendik, önderdik. Atatürk Ankara'ya çıktığında çocukların düğünüydü dünyamız. Her zaman ona inandık, güvendik. Önderimizin bitmeyen ateşiydik. bin dokuz yüz yirmide duyurdu sesini insanlığa. Biz bağlıyız birbirimize, omuz omuza, el ele. Bütün dünya çocuklarının yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin tek dayanağı ulusal egemenliktir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Yaşasın yirmi üç Nisan!
Öncelikle bütün dünyadaki çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutluyorum. Biliyoruz ki koronadan dolayı alanda toplanıp şiirler, şarkılar söyleyemedik. Ama üzülmeyin arkadaşlar, evlerimizde de kutlayabiliriz. Aynı sevinci burada da yaşayabiliriz. Evde kalın Türkiye.
Sevgili öğrencilerim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızı kutluyorum.
Bugünün küçükleri, yarının büyüklerine sesleniyorum. yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Atatürk'ün sizlere bayram olarak armağan ettiği bu anlamlı gün bizlerin gurur ve coşku günüdür. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor, hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Çocuklar, ulus olduğumuz gün, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili gençler, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk sayesinde dünyada çocuklara bayram hediye edilen tek ülke Türkiye'dir. Bu sene yüzüncü yılını kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizleri sevgi ve saygıyla kucaklıyorum, gözlerinizden öpüyorum. Tekrardan bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Merhaba gençler. Sizleri saygı, sevgi ve büyük bir özlemle selamlıyorum. Bilindiği üzere gördüğünüz gibi sınıftayım ve sizlere sınıftan sesleniyorum. Bu sınıfları coşkuyla, sevinçle, neşeyle doldurduğunuz günleri büyük bir özlemle arıyorum.
Bu yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını kutlayacağız. bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Gazi Meclisimizin yüzüncü yıl dönümünü şayet sıkıntılı olaylar yaşamasaydık bahçede, okulda, caddede coşkuyla kutlayacağınızdan emindim. Fakat yine eminim ki evlerinizde bu coşkuyu, bu sevinci, bu heyecanı yaşayacağınıza inanıyorum. Ve sizlere evde kalın diyorum. İnşallah o güzel günler yakındır, o güzel günler gelecektir. Bu vesileyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.